Şu anda Sultangazi'deyiz. Vatandaşlarımıza İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Neden İmamoğlu dediniz?
Neden? yirmi beş senede ne yaptılar, bundan sonra kurum ne yapacak? Kurum ne yaptı ki şimdiye kadar?
Peki, teşekkürler.
Evet.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kurum diyorum ben.
Murat Kurum diyorsunuz.
Evet.
Neden Murat Kurum dediniz?
Yani gelecek aydınlık olsun, yarınlar umut da olsun. Her şeyimiz güzel olsun diye Murat Kurum.
Peki, teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İkisi de değil, DEM Parti.
DEM Parti diyorsunuz. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum aynen.
Sizde var mı bir aday?
Mehmet Altınöz nerede?
Yeniden Refah Partisi.
Evet.
Peki, teşekkürler. Neden Mehmet Altınöz?
Ahlak için. Başka daha ne söylüyorum? Görüyoruz.
İmamoğlu Murat Kurum mu? Yerel seçimler.
İmamoğlu.
İmamoğlu dediniz.
Bana söyle bana.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
<laughs> İmamoğlu tabii.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu her şeyden de dürüstlüğünü, her şeyde de öbürde ne hayır gördük.
Sizin için?
Murat Kurum.
Murat Kurum diyorsunuz.
Evet.
Sizde var mı?
Murat Kurum.
Murat Kurum diyorsunuz.
Evet.
Sizin için hangi aday? İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Sizin için?
Ben konuşmuyorum.
Peki. Sizde var mı bir aday? Sizin için Murat Kurum İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Alır.
Sizinki? Buyurun.
Alır İmamoğlu.
Sizin için var mı? İmamoğlu Murat Kurum mu? Seçim
Murat Kurum. Her zaman.
Peki, teşekkürler.
Ya daha bellidir, belli daha aç
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Hiçbiri diye bir seçenek yok mu? Var abi, var var. Hiçbiri.
Tabii ki. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Tabii. Ya İmamoğlu dürüst, dürüst bir adam zaten. Murat Kurum hiçbir şey yapmadı bu memleketten. Beş sene bakanlık yaptı, hiçbir şey yapmadı. Milleti dolandırdı. Tabii.
Sizin için?
O gün gelse bir karar veririz.
Sizde var mı?
Ne o? Anlayamadım.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum. İmamoğlu çalışmıyor.
Teşekkürler.
Balık yemeye gidiyor o.
Teşekkür. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Ranta hayır dediği için. Düzgün çalıştığı için. Ranta hayır diyoruz.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Benim için fark etmiyor ablam.
İkisi de aynı mı diyorsunuz?
İkisi de aynı. İnsanlar insan olsun. Başka bir şey değil. Sağ ol.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Erdoğan.
Murat Kurum. İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Anlamam be kızım. Bak öbür tarafı düşünüyoruz artık.
Yok kızım. İmamoğlu gelecek, kim gelecek?
İmamoğlu Murat Kurum mu? <laughs> İmamoğlu Murat
İmamoğlu.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ben bilmiyorum.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Sizin?
İmamoğlu.
Sizde var mı?
O bizi kurtaracak.
İbrahim Joseph. İmamoğlu, İmamoğlu.
Sizde var mı?
AK Parti bizi bitirdi, mahvetti.
Ekmek millet ekmek Ekmek, ekmek ayıptır.
İmamoğlu'na vereceğiz.
Ekmek bulamıyor, ekmek. İş bulamıyor, ekmek
Sizde var mı? İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Sizin?
Fatih Erbakan.
Yerel, Yeniden Refah Partisi.
Doğru.
Peki. Sizin? İmamoğlu İmamoğlu.
Söyledim, İmamoğlu söyledim.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu. Adam gibi adam ya.
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İmamoğlu Murat Kurum. Sizde var mı?
Hiçbiri.
Sizde
Biz Murat diyoruz. Bir de onu deneyeceğiz.
İmamoğlu.
Siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz?
İmamoğlu.
Sizde var mı?
Benim DEM Parti olmazsa İmamoğlu.
Meral Danış Beştaş.
Evet.
Olmazsa C H P.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu diyorsunuz. İmamoğlu Murat Kurum.
Ve H D P veriyoruz.
Meral Danış Beştaş.
İmamoğlu, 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 İmamoğlu.
Sizde var mı?
İmamoğlu diyelim.
Siz?
Ben H D P'liyim ama İmamoğlu'na.
Siz?
Ben demiştim İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu, evet.
İmamoğlu Murat Kurum.
Kararsızım.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum, İmamoğlu beş senedir hiçbir şey yapmamış. Bir de İstanbul başkansız kaldı beş sene. Buranın başkanı değil, bir Diyarbakır'da bir orada soytarı gibi. Ne ilgilenmesi? Soytarı gibi sağda solda dolaşıyor diyor ki tatil bana yakışıyor. Eğer yakışsa başkanlık yapma, evinde otur tatilini yap. Tatil yapan insan başkan olamaz. Abi karışma. Tamam karışma. Bak tatil yap tatil yapan adam evinde oturur, başkanlık yapmaz. Değil mi? Eğer başkanlık yapıyorsan tatil sana lazım değil. Buranın halkına hizmet et çünkü sana oy vermiş. Ya oy demek namus demek.
Ben de hiçbiri.
Yok mu?
Yok.
Sizde var mı?
Murat Kurum.
Bak günahın boynunuza yayınlayın ha.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu ya.
İmamoğlu dediniz. Sizin adayınız?
Tabii, tabii ki İmamoğlu.
Sizin adayınız.
<laughs> Şimdi belli değil de. Adayımız.
Neden belli değil ablamın adayı?
Neden?
Bellidir belli. Aynıdır. Aynı eşim benim.
La şu an bir şey diyemeyeceğim.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
M H P.
M H P.
Evet.
Yani olarak?
Yani
Murat Kurum.
Murat Kurum. AK Parti.
Evet.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu neden İmamoğlu? Çünkü İmamoğlu e, hizmetlerini görmek isteyenler bir Hisar üstüne çıksınlar. Ali Beyköy sahilini bir gidip görsünler. E, büyükşehirin ana caddelerini bir görsünler. İmamoğlu çalışıyor engellere rağmen. E, İnşallah kazanacak diye düşünüyorum.
Hayır. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu dediniz? İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum.
Tanımıyorum ki hiçbirini.
Peki.
İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu'ya vereceğim.
Neden İmamoğlu?
Hı?
Neden İmamoğlu?
İyidir İmamoğlu.
Seviyorsunuz.
Tamam, ben seviyorum ama maaş vermiyor bana. Bak, benim hanıma vermiş, kesmiş. Ha, yine vereceğim ona. Tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Hayır.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ya bir nedeni yok. Adam çalışıyor. yirmi yıldır çalışıyorlar zaten. Yaptıkları ortada. Yani bakan değil, Cumhurbaşkanı olarak. AK Parti'ye vereceğim dayı.
Recep Tayyip Erdoğan için Murat
Tabii çalışıyorlar değil mi? yirmi iki yirmi üç senedir çalışıyorlar. Türkiye nereden nereye? Değil mi? Yani aynen öyle. Adama destek vermek lazım. Eskiler bilir, yeniler bilmez ya. Teşekkürler.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Sizin?
On iki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ha, adam da çok gidiyorlar. Sekiz tane bakan, on üstte gidiyorlar. Maliye Bakanı, Tarım Bakanı, İşler Bakanı, ne bu, vali, kaymakam hepsi İmamoğlu'na gidiyorlar.
Peki sizin adayınız kim?
Allah kabul etmez.
Şu dönemde kararsız.
Sizde var mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Evet. Güzel çalışıyor. Her şeyi elinden almalarına rağmen yine de güzel çalışıyor. Ranta hayır diyor. Sonuna kadar İmamoğlu.
Sizin var mı?
Var.
Hangisi?
AK Parti.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum çünkü yapacak bir şeyler vardır. Onun için beş sene öbürü hiçbir şey yapmadığına göre onu hiç tavsiye etmiyorum. Murat Kurum diyorum.
Vallahi tavsiye etme etmezse.
Ya.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
O başkanlığı yapmadı, o yaptı. Bu işin kurnazlığını biliyor. Ondan.
İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Dürüsttür. Çalışkandır. Başkan ne yapsın?
Beğeniyorsunuz. Devam diyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkürler. Anlat abi anlat. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Efendim?
İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Tabii canım.
Neden Murat Kurum dediniz?
Hı?
Nasıl?
Neden Murat Kurum?
Ne?
Neden?
Neden olacak yani? Yapacak adam belli. İşini bilen adam.
Teşekkür ediyorum. İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Milliyetçi olduğum için.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Ne bileyim.
İmamoğlu Murat Kurum mu? İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu sonuna kadar ya.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu arkasındayız. Evet. Yok. İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum. Kurum, kurumuş, kurumuş.
Sultan Gazi Yeni Refah.
Çekeriz, çekeriz. Fazla uzat, gerek yok.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Kurum. Murat Kurum, Murat Kurum.
Murat, Murat Kurum. Murat Kurum.
Kadar.
İmamoğlu sonuna kadar. Sizde var mı?
Bende yok.
Murat Kurum kazanacak.
Murat Kurum. Devamlı.
Murat Kurum. Yedirmeyeceğiz İstanbul'a.
Göreceğiz.
İmamoğlu.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Murat Kurum.
Murat Kurum.